UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki Galatasaray Bodo, Glimt maçında İngiltere Futbol Federasyonu'ndan Michael Oliver düdük çalacak. Oliver, daha önce A milli takımın üç maçında düdük çalmıştı. İngiliz hakem, Ay Yıldızlıların iki bin on beş yılında Avrupa Şampiyonası elemeleri A grubunda deplasmanda Kazakistan'ı bir ila sıfır, iki bin yirmi bir yılında Dünya Kupası elemeleri G grubunda Hollanda'yı dört ila iki mağlup ettiği karşılaşmalarda görev aldı. Son olarak ise İspanya'nın altı sıfır kazandığı maçın hakemiydi. Galatasaray B O D O, G L I M T maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Galatasaray Bodo, Glimt mücadelesi yirmi iki Ekim Çarşamba günü on dokuz nokta dört beşte oynanacak. R A M S Park'ta oynanacak zorlu müsabaka T R T bir'den canlı yayınlanacak.